Vallahi çattık.
Bonnie, Bochi, she side.
Abim burada takılıyor. Yine bayılacağınız bir yere geldim. Kore yemeklerinden biri olan bulgogi'yi deneyeceğim.
이만큼이면 되고 기울이면 안 됩니다.
<laughs> Evet, şimdi de gençlerin daha ağırlıklı takıldığı bir yere geldim. Aslında ilk gelişimde buraya gelmiştim ama çok fazla gezemedim. Çok soğuktu. Burası Hongdae. Genelde gençler takılıyor işte burada. Alışveriş yerleri var, yemek yerleri var, kafe tarzı yerler. Şu sokak çok iyi görünüyor. Bir de şunu göstermek istiyorum size, Olive Young. Buranın grat- gratisi gibi. Yani çok bilindik bayağı. Ve bazen indirimler yapıyorlar cilt bakımlarında. Şimdi bu Olive Young'a girdim. Buranın genel özelliği, en güzel özelliği istediğin, merak ettiğin her şeyi deneyebiliyorsun. Hepsinin denemek için bir örnekleri var. Rahat rahat bakıp alabiliyorsunuz. Daha uyanamadım, kendime gelemedim. En iyisi bir kahve içeyim. Önce yemek yemem lazım tabii ki. Acıktım ya. Saat on iki oldu, daha bir şey yemedim. Şurada da Kore market var. Orada da bir sürü ürünler satılıyor. Ne güzel tişörtler. Şöyle bir cadde. Bu cadde genelde akşamları da kalabalık oluyor. Şöyle boylu boyunca sağdan sola her yerde bir şeyler var. Al- alışveriş yapmak için güzel burası. Gezmek dolaşmak için de. Bugün hava çok güzeldi. Kaçıramazdım bunu. Ben de dedim ki hemen dışarı çıkayım, bir şeyler yapayım. Öyle gezelim. Bu nedir ya? Böyle yuvarlak bir şey yapmışlar şeffaf. Çok garip duruyor. Burada deniz ürünleri satan yer var. Buralar şu an boş ya. Çok erken geldim sanırım. Ama ilk defa ceket giymeden geziyorum burada. Çok mutluyum o yüzden. Umarım hava derecesi değişmese ama her gün burada farklı dereceler oluyor. Sanırım burada konserler veriyorlar. Ne yiyeceğim şimdi ben ya? Hiçbir şey de bilmiyorum. Tekrar geri dönelim. Şemsiye yapmışlar oturalım diye. Ay bu ses ne? Şöyle yemek için Kore yemekleri bakıyorum ama biraz bana garip geliyor. Ne seçeceğimi bilmiyorum. Ve hepsi Korece yazıldığı için altında yazıyor ama seçemiyorum arkadaşlar. Şurada da bir şeyler varmış. Burada fiyatlar uygun. Güzel. Pirinçten yapılıyormuş bu noodle'lar. Tabii ki domuz eti olmazsa olmaz burada. Çok fazla seçenek var gibi görünüyor ama benim için yok. <laughs> Şurası da açık mı kapalı mı belli değil.
Hot chicken. Bunları genelde bira ile hani yemek için yapılmış. Çünkü geceleri burada bayağı bir içiyorlar, takılıyorlar, eğleniyor gençler. O yüzden onların yanında yemek için böyle bir şey yapmışlar. Şimdi ben burayı görmüştüm. Buranın fiyatı uygun. Sanırım burada yiyeceğim. Evet, güzel. Güzel fiyat. Sonunda seçimimi yapabildim ve hamburgerimi aldım. Umarım güzeldir. Şöyle bu manzaraya karşı yiyeceğim. Aman ne manzara. Diğer manzaralarıma karşı bu hiçbir şey. Yemeğimi de yedim. Çok güzeldi ya tadı. Şöyle biraz daha sokağa gezelim. Sonra da kahve içerim. Burada da ben. Çok tatlı, çok güzel mekanlar var burada. Ve şeyi de sevdim. Burası aslında bayağı bir turistik bir yer ama mesela mekan yerlerinin isimleri hep kendi Korece yazılmış. Yani değiştirmemişler. Ama keşke böyle menülerde bir altyazı geçseniz her yerde. Güneş var ama yine de biraz soğuk bence. Bu sokağın şeklini çok seviyorum. Böyle tam yürüme yolu yapmışlar ya. Çok tatlı yani. Şurada da böyle yemekler var. Ve size efsane bir şey göstermek istiyorum. Abim burada takılıyor. Ne yaptığını çok merak ediyorum. Bir şeyler yapıyor ama. Burada da var yani her yerde olduğu gibi. Tam böyle Koreli kızların giydiği şeyler bu, bu şekilde. Fiyatları da uygunmuş gerçekten. on beş bin falan diyor buna. Yani üç yüz lira falan bunlar. Pantolon beş yüz lira. Burada böyle minnoş tatlı şeylere çok bayılıyorlar. Maymuş var burada. Bu neymiş? Çok ilginç şeyler var ya. Hmm. Gitmeden bunlardan almak istiyorum. Burası tam alışveriş caddesi. İstediğiniz, aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Ayrıca cilt bakım ürünleri de satıyorlar burada da. Çok ilginç bir yer gördüm. Tarotçu. İnanılmaz mistik görünüyor. Böyle yerler yapmışlar. İlginç gerçekten. Şey yazmışlar, Japonca, Korece ve İngilizce tarot bakılır. Kocaman bir cadde işte. Herkes kendi halinde.
Burada da oyun salonu gibi bir şey yapmışlar. Burası beklediğim kadar kalabalık değil ama yani çok boş geldi bana. Tamamen yürüme yolu sanırım. Araba araç girişi olmuyor. <laughs> Bir de çok fazla piercingçi gördüm. Neden bilmiyorum. Çok tercih ediliyor sanırım burada. Ne ilginç bir dükkan ya bu böyle. Oyun alanı yine. Ay, rengarenk bir sokak, çok tatlı. Vallahi bayağı PlayStation alanı var burada. Şuranın güzelliğine bakın, bayıldım. Yolun ortasına böyle banklar yapmışlar. Çok garip duruyor gerçekten. Burada çalışmalar yapıyorlar, çiçekler döşüyorlar.
놓고 지금 중구난방에서 내가 지금 그러는데
Yine bağırış çağırış iş yapıyorlar burada. Lan kırmızı yanıyor. Yine yapacağımı yaptım ya. Asla anlamıyorum ne zaman karşıya geçip <laughs> geçmeyeceğimizi. O yüzden garip garip bakıyorlar bana. Ama görmedim, ne yapayım? Ülkedeki güvene bakar mısınız ya? Ürünler dışarıda ve kimse başında durmuyor. Yani bu kadar diyeceklerim bu kadar gerçekten. Genel olarak çok güvenli bir ülke.
Yeah, I get it.
İşte burada şu dondurmalar.
Thank you.
Bence çok büyük ve fazla.
많이 드릴게요. 아저씨가 여섯 시까지는
Bakın şimdi.
여섯 분들이 세 번이요. 맞아. 한국인분들.
Çok fazla valla, ben bunu bitiremem. Döndür, döndür, döndür.
이만큼이면 될까?
<laughs>
기울이면 안 됩니다. 똑바로 난리 납니다.
Şuraya bakalım. İşte şunlar bayağı popüler burada. Ama tam benlik değil. Fiyatları bu şekilde. Yine uygun, güzel yani. Burası yemek caddesi gibi bir şey. Bir klasik erkeklerin giydiği pantolonlar baya baya geniş. Kızlar da öyle giyiniyor. Çok garip bir sokak stili var burada. Kızlar da bak hep kalın kalın giyinmiş. Yani geniş geniş. Satılan kısa etekler var. İnsanlar pantolonun üstüne giyiyor burada. İşte dediğim gibi çok garip bir sokak stili. <laughs> Şuradaki kızı da gördüm. Yani böyle etekler giyiyorlar, işte bol etekler, üstüne tişört falan. Ben de dümdüz giyiniyorum işte. Şurada noodle'ı yapmışlar, sabitlemişler oraya.
Biraz sokak stilini görün. Bir mekan var, bu her yerde var. Abi buralarda bir şey aldığınızda her şey kocaman geliyor. Yani parasının hakkını gerçekten fazlasıyla veriyor. Ya bu ne ya, ben nasıl bitireceğim bunu? Yarısını içebilirsem iyi yani. Gerçekten şok edici ya. Keşke böyle seçenekleri var, olsa büyük küçük falan diye ama yok. Tek boyut bu kadar kocaman. Şimdi içeceği, içeceğimle birlikte sokağıma oturdum. İçeceğim böyle.
아, self camera.
Ee, GoPro. <laughs> D J I.
Where do you from?
Turkey.
어?
Turkey.
Deutsche?
Yeah.
아, Deutsche.
<laughs> Yeah.
독일, 독일, Deutsche. Very much money country. Deutsche.
Deutsch.
Very much money country.
Nice country. You say?
Very much nice country.
<laughs> You from here? Uh, Korea.
I'm Korean.
Nice.
You very, very pretty girl, girl, girl.
Thank you, thank you.
Uh, this place happy so long.
What?
This place happy so long. So long, so long.
So long. <laughs> Vallahi çattık.
Money much she side so long. Pretty, pretty girl.
Eyvahlar olsun.
먹고 싶어, 먹고 싶어. Hungry.
Yeah.
Korean coffee?
Yeah.
Very nice.
Nice.
Nice. Much money
Bochibo.
give.
I don't understand.
You give much money. Korean cup. Much money Korean coffee.
Neyse ki o deli adamdan buralı bir çocuk kurtardı beni. Paçayı sıyırdım o şekilde. <laughs> Çok garip ya. İnsanlar beni bulsa şaşarım zaten. Hep bana böyleleri denk geliyor. Hayret, buralarda birileri bir şey yapıyor hiç değilse. Buraya girmeye korkuyorum da. İşte bazen güzel şeyler de oluyor böyle. Yine bayılacağınız bir yere geldim. Ya ben daha size ne yap? Bir beğeniyi, bir yorumu hak ettim bence. Hatta bir değil birçok bekliyorum sizden. Ya öyle bir parka geldim ki inanılmaz, çok kalabalık değil ve çiçekler çok güzel açmış durumda. Şöyle göstereyim.
Şu kiraz çiçeklerinin güzelliği, şu parkın sessizliği. Gerçekten çok harika bir yol. Hafta sonu yağmur yağacak, o yüzden hemen gelip görmek istedim. Çiçekler böyle üstünüze düşüyor falan. Çok hoş görünüyor. Buradan görebiliyorum, bir sürü çiçek böyle düşüyor. Resmen ağaçlar muhteşemlik sergiliyor ya. Böyle bir şey olamaz yani. Bakın yerlerde de düşmüş görüyorsunuz. Bu haftadan sonra bu çiçekler tamamen düşmüş olur. İnsanlar geliyor böyle kahvesini, çayını, çay içmiyorlar da kahveyi işte ne bileyim yiyecek bir şeyler alıp gelip burada yiyorlar. Şurada da piknik yapıyorlar zaten. Yani bence çok hoş. Arada pembiş çiçekler de var burada ya. Şu aşağıya inelim. Aşağıda da sulu bölge var. Oraya da bakalım. Tam mangal yakmalık yer. <laughs> Adanalı kafası. Bildiğin şurası Menderes. Burası Seyhan Gölü. <laughs> Tek fark çekikler var burada. Şu köprü. Her şey bana Adana'yı hatırlatıyor. Çiçekler çok iyi ya. Şöyle boylu boyunca görebilirsiniz zaten. Şimdi şöyle bir yürüme yolu yapmışlar suyun üstünden. Oradan bir geçeyim dedim. Vay be. İlk defa böyle bir şey görüyorum ya. İlginç. Bir de şöyle aralarda boşluk da var yani. Çok dikkat etmek gerekiyor aslında. <laughs> Kore gibi bir yer nasıl böyle bir şey yapmış hayret. Normalde güvenliğe çok önem verirler. Yavaş yavaş ilerliyorum. Ne yapıyorsun sen burada kargacık? <laughs> Koşuşa bak koşuşa. Aha geliyor. Diğer taraftaki gibi burada çok fazla ağaç yok. Karşıda daha fazla vardı, daha güzel görünüyordu. Şimdi o tarafa doğru yürüyorum. Maalesef burada çok fazla bina var. Yani tüm, tüm Kore'de büyük büyük binalar var. Hiç böyle doğanın içinde çekim yapayım falan yok yani. İlla ki arka planda o büyük binalar görünüyor. Kalabalık bir ülke ve bunu anlayabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Küçük köy diyebileceğim yer çok az. O yüzden hep bina bina. Şöyle gördüğünüz gibi Her yer çiçek ve bina. Şu karşısı çok güzel görünüyor, ağaçları falan. Ada hayatından sonra burada olmak gerçekten insanı yoruyor. Aşağıda bir sürü balık görünüyor. Çok ilginç. Kocaman bir de balıklar. Şimdi Kore yemeklerinden biri olan bulgogi'yi deneyeceğim. Bayağıdır denemek istiyordum. Şimdi denemeye fırsatım oldu. Şimdi geldi. Yanında pilavı da var. Normalde bunu hani içine de karıştır dedi. Şöyle bir çorbası var. Bir de ha şu kurutulmuş balık, küçük hamsi gibi. Yok, ahtapot bacağı da olabilir, bilmiyorum. Bu da lahana gibi duruyor. Bak şu tahta stikleri anlarım ama bunları kullanmak o kadar zor ki, çok ince. Şöyle karıştıralım güzelce. İçinde fıstık mı susam mı öyle bir şey var. Sığır eti bu. Hmm. Bayağı güzel.
안 됐어. 왜냐면 말만 그러지 시정이 없었잖아.
Bu da soslu lahanaymış.
네, 이렇게
<laughs>
시급을 올려달라.
İçinde sevmediğim hiçbir şey yok. Yemek genel olarak tatlı. Gelirseniz mutlaka bundan deneyin, çok güzel. Şu çorba hiç iç açıcı gelmiyor ama deneyeceğim. <clears throat> Oo, acı. Ama güzel. Ablam beni besledi. Biraz daha lahana getirdi boş olduğunu görünce. Ama acı diye yemiyordum ben bunu. Mecbur yiyeceğiz, getirdi artık. Yemek çok güzeldi ya. Vallahi bayıldım. Burada bayağı domuz eti kullanıyorlar ama böyle sığır eti falan da bulabiliyorsunuz. İnek eti de var. Yaşlılar gibi bankta oturup geleni geçeni izliyorum. Şurada bir anım olsun benim de. Şurayı gösteriyorum size.